Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Batum'a çok gitmişliğim vardır. Batum çok güzel.
Niye gittin?
<laughs> Niye olabilir?
Kumara, kumar oynamaya mı gittin? Nereye gittin?
Yok kumar oynamadık. Hacamat çektirmeye, sağlık.
Aa,
Sen nerede? Gürcistan'da mısın?
yok, Samsun'dayım.
Samsun ne alaka? <laughs> Ne alaka Samsun?
Ne bileyim, 9 aydır buradayım.
9 aydır.
Evet.
Sofya mı adın?
Evet.
Sen beni tanıyor.
Evet, TikTok'tan tanıyorum.
Seviyor beni.
Bir de diziden tanıyorum.
Hangi dizi?
Hangi acaba?
Şampiyon mu?
Evet.
Öyle bir söyledin ki sanki porno film çektik. Hangi acaba? Korkuttun beni valla.
<laughs>
<laughs> Hangi acaba diyor. Ne iş yapıyorsun? Samsun'da ne yapıyorsun?
Samsun'a geldim. Arkadaşıma geldim.
Arkadaşın diye başladı. Çıkamıyorsun 9 aydır oradan.
Evet. Ama kız arkadaşım, erkek arkadaşım değil.
Ha, TikTok yapıyorsun.
Evet.
Bak aşağıda çok ağır ithamlar var. Hiç benim aklımdan geçmeyecek hanımefendiyle alakalı. Ne kadar ayıp ya.
Ne diyorlar?
İnanılmaz acayip şeyler yazıyorlar aşağı. Hiç. Karın kaslarınız gerçek mi?
Ne gerçek?
<laughs> Karın kasları diyorum. Karın.
O ne demek?
Göbeğiniz gerçek mi?
Yok ya, sahte.
Samsun Kadife Otel'de diyor şu an. Ne alaka ya? Samsun Kadife Otel'de misin?
Ne diyor? Yo. Yeni mahalle.
Heh, iyi oldu şimdi. Yarın görürsün gezebiliyor mu orada? Selin Odabaş yayından bak bakayım.
Niye?
Ne?
Ne dedin?
Sofya. Yarışalım mı?
Efendim?
Sana bir su döktüreyim su.
Olur.
İster misin? O çıkınca bana haber ver. İster misin?
Ne yapacağız?
Tamam hadi. At. Sana bir su döktüreyim. Bugün hiç su döktürmedim. Bu son at, kabul etsene.
Tamam dedim de.
Ha, atılmıyormuş sana. Ha, sana atılmıyor. Haberin olsun. Sen direkt su dökeceksin o zaman.
Direkt.
Evet, yarışmadan.
Niye direkt?
PK atılmıyor çünkü sana. Abi Samsun Çorbanlı'dayım. 2 durak var aramızda. Otelin adını sorar mısın? Yalvarırım.
<laughs> Otelde değilim, evdeyim, evde.
<laughs> Oğlum hayvan. Samsun Çorbanlı'dayım.
Evdeyim oğlum, evde, evde. Otelde değilim.
Orası ev ev. Orası ev.
Allah Allah. Bağırtmayın bizi.
Samsun Çorbanlı'dayım. 2 durak var diyor ya. Pezevenk miyim lan ben?
<laughs>
Tövbe yarabbim ya. Bir de rica minnet kibar soruyor ibne. Abi Samsun Çorbanlı'dayım. Ne olursun yardımcı olur musun? <laughs> Abi evden çıkıyorum şunu sor.
Olur mu? Yardımcı olur musun?
Ne?
Yardımcı olur musun?
Ne konuda?
Ne bileyim ya, şaka yapıyorum ya. Allah Allah.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Sen kabul edemiyorsun değil mi PK'yı?
Be.
Tamam dur. Abi şuna bir müziklik gözlük atalım birbirimize de. Ceza yaptırayım ya. Hadi başladı yarış. Dur. Bir dakika dur. Müzik açıyorum bir tane. Bana bak Sofya.
Bu müzik sana gelsin ha.
Sofya. Kim attı onu? Gözlük atacağız birbirimize gözlük.
Otur bu müzik sana gelsin.
Şarkı bitene kadar 3 dakika.
Tamam.
Su dökeceksin sonra yarış bitince.
Tamam.
Kim atıyor lan?
<laughs>
1. Abi bana gözlük atmıyorlar şu an, farkında mısınız? 2. Ev arkadaşın nerede ev arkadaşın?
Uyuyor.
Biraz dans et bak, güzel şarkı bu. 3.
2.
4. Samsun. Ah Samsun ah. 5.
3.
Bir şey soracağım sana. Sofya. 6.
Buyurun.
Şu anda İlayda diye birisi var mı Samsun'da tanıdığın?
Nasıl?
İlayda diye birisi var mı Samsun'da tanıdığın? 7.
Yo.
Tamam, bir denedim hiç olmazsa. Peki. Samsun'da biliyorsun şu an. 8.
Bugün yoktayım.
9.
Oo.
Abi sokağı görse yeter diyor. 10.
Yeni mahalle, yeni mahalle.
Farkındayım kimin attığını. Mehmet Resul. Buradasın değil mi? 12 abi. 13 abi.
<laughs>
Hanımefendi suyu hazırlayın suyu. Sofya Hanım.
Problem yok.
Oha mahalleyi söyledi. Samsun'da yoldayım diyor.
<laughs>
16.
Senin iyice kaldı.
17. Kim atıyor? Kaç kişi var orada? 18. 19. Bugün günlerden cuma mı? Perşembe mi?
Evet. Yarın, yarın.
Yarın cuma değil mi? Günleri karıştırıyoruz artık ya.
Evet şarkı bitiyor.
Ben bittim zaten.
Şarkı bitiyor. Suyu alalım hadi suyu alalım Sofya Hanım.
Gideyim alayım mı?
Git al gel.
Kamyonla boşaltılan zararlı atık.
Kuru göt ya tam kız. <laughs> Tam jimnastikçi anasını satayım. O arkadaki ne lan öyle? Kumanda mı? Kumanda değil mi? Ha.
Evet.
Bir de gülsünler az. Diye diye diyoruz çok birlikte dans.
Abi cama bak şimdi diyor. Cam nerede oğlum?
Az bana bak.
He?
Su biraz sıcak olsun mu? Biraz.
Sana kalmış fark etmez. Dağlanma sonra.
Ha tamam. Ne?
Tamam fark etmez. Dolu olsun yeter.
Tamam.
Abaza bir maskeyi ver. Bisiklet kiralık arkadaşlar herhalde. Ne bileyim bisikletin sahibi miyim lan ben? <laughs> Tövbe yarabbim. Bisiklet kiralık mı diyor. Bak bakayım Selin çıktı mı? Abi ben niye en iyi 19'dayım Yargıç abi ya? Yarına mı saklıyorsunuz büyük yarışta? Oha Selin 3. lan. Selin devamlı yarışıyor herhalde. Oh 5 dakika daha yarışıyor Selin. Aa, yarışın oğlum yarışın. O emir bu demir kemir oğlum kemir. Hazır mısın? Müziğimi veriyorum. Güzel kameraya yaklaş biraz.
Dur banyoya gidelim ya. Burada nasıl dökeceğim?
Dur beraber banyoya Bafra'dan çıktım yola. Büyük yarış dedin abi. Büyük yarış mı?
Bafra 45 dakika.
Büyük yarış dedin.
Bafra buradan 45 dakika.
Tamam anladılar. Birazdan zilin çalar. Hala detay veriyorsun ya.
Ya.
Hazır mısın? Bu nasıl tuvalet şeyi anası kıpkırmızı arkası. Buyurun.
<laughs>
Dök.
Dokuyor muyum?
Dök. Kızım üzerine çay döker gibi döktün. Allah'ın belası. Biraz güzel dökseydin ya.
Of ya ıslandım ya. Of. Ne yaptın Onur ya? Sen ne yaptın?
İbnelik böyle başlıyor böyle.
Manyak mısın sen?
Ulan sen döktün zaten. Şimdi mi fark ediyorsun yaptığını? Lan kahretsin.
Allah seni kahretmesin.
Tövbe estağfurullah. İyi tamam hadi yürü git. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tövbe yarabbim. Arkadaşlar yarın yarış marış yok. <laughs> Öyle bir şey demedim.